Kırşehir'in Pınarı. Ben Halk Ozanı İsa Erdoğan. Önsöz. Hiç düşündünüz mü? İnsanlar vadesi dolup da ebedi âleme göçtüğünde ardında ne bırakır? Dünyaya şan, şöhret, şeref, haysiyet bırakırlarsa ona ne mutlu ki ondan sonraki gelen nesli de o kişinin bıraktığı eserler ve yaptığı iyiliklerle övünerek daima atasıyla gurur duyar. Onun içindir ki biz insanoğlu bir bakarsın yaşadığımız dünyada ne gelmişiz ne gitmişiz. Sadece adımız ve bıraktığımız eserlerimiz kalır. Bu can senden geldi toprak. Bu can senden geldi toprak. Bir gün sana dönecektir. Vakit geldi, ömür doldu. Bu can sana dönecektir. Hatır yıkıp can incitme, laf taşıyıp gıybet etme, davetsiz bir yere gitme, davet sana gelmeyince. Varlığım var deme sakın, insanlara olun yakın, düşkün insanlara bakın, ver zekatı buradayken. İsa Erdoğan'ım sanma, her insana sakın kanma, aşkın ateşiyle yanma, seven gönül olmayınca.